Herkese merhabalar, Ozi Anime kanalına hoş geldiniz. Ben Ozi. Bugün sizlerin karşısında yine bir aylık manga alışverişi videosuyla bulunmaktayım. Bir sürü yeni cildimiz var. Hepsini açacağız. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. İlk önce şunu söylemem gerekiyor. Ee, komik şeylerden aldım bu kargoyu, bu siparişi. Ee, yalnız e, biz burada eğri oturup doğru konuşmamız gerekiyor. Ee, ben bu siparişi vereli nereden baksanız on beş günü geçiyor. Ayın yirmisinde sipariş vermiştim. Bugün dört Eylül. Ee, nereden baksanız on beş gün oldu, geçiyor bile. Ee, çok geç geldi bu sipariş. Yani kargoyu verme süreci, hazırlanma süreci çok uzun sürdü. Bu konuda komik şeylerin bu ara herhalde bir doluluğu var diyeceğim. Ee, umarım bu sadece bana yönelik bir şeydir. Ee, umarım herkesin siparişi zamanında gidiyordur. Ee, benim için problem yok. Bekleriz. Zaten e, bekliyoruz. Ben bu siparişi verdikten sonra bir sürü yeni cilt çıktı. Aslında ona üzüldüm hani. E, bilsem de bu kadar bekleyeceğime e, yeni ciltlerle birlikte alırdım. Ama yapacak bir şey yok. Bakalım bugün bu kutuda e, bakalım neler çıkacak. Dediğim gibi on beş gün olduğu için ne var ne yok onu da hatırlamıyorum. Şöyle hızlıca e, açarak başlayalım kargomuzu. Evet. Şöyle açalım. Evet. Şöyle koyalım. Ve başlayalım açmaya. Hmm. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Eylül ayı geldi. Yaz bitti. Artık sonbahar sezonuna doğru gidiyoruz. Yaz mevsimi animeleri bitmek üzere. Artık hepsi nereden baksan sekizinci dokuzuncu bölümlerine geldi. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Okullar açılmaya yaklaştı. Nereden baksan üniversiteler ve okullar. Ee, artık sezon başlıyor diyebiliriz. <laughs> Evet, şimdi şöyle ilk önüme elime gelenle başlayalım. Ee, şöyle ilk önce şunu göstereyim hemen size. Ee, elime attığım gibi birçok e, kitap ayracı geldi. Ee, komik şeylerden. En azından hani biraz kargoyu geciktirdik ama kitap ayracı koymuşlar. Şöyle göstereyim. Özellikle e, şöyle kamerada umarım güzel bir şekilde gözüküyorlardır. Şöyle hepsini bir şekilde şöyle kameranın karşısına koyayım. Özellikle şu. Evet, şuna bir bakabilir miyim? Şu güzel durdu. Şöyle göstereyim. Gayet güzel gözüküyor. Neymiş bu? Ee, şöyle ben de kendime çevirip bakayım. Ben bakmadım daha. Madoka Magician Made in Abyss var. Oo, Savaçan Sensei var burada. <laughs> K-On'dan. Ee, Savaçan Sensei. Savak, Sawako muydu? Savaçan Sensei diyordukları için tam şimdi ismini de hatırlayamadım ama. Onun dışında bir sürü e, kitap ayracımız geldi. E, ilk cildimizle başlayalım. İlk cildimiz Frieren Beyond Journey's End'in ikinci cildi. Kapakta Fern ve Frieren var. Şöyle yandan göstereyim. Marmara cilt, Marmara çizgi sonunda ikinci cildini basmayı karar verdi Frieren'i. Kamera odaklarsa inşallah. Heh.
E, şöyle göstereyim. Frieren ikinci cilt arkasında göstereyim şöyle. E, Frieren, Fern ve Stark var arkada. Biliyorsunuz Frieren çok iyi bir animeydi. Gerçekten animesi çok başarılı olan serilerden bir tanesiydi. E, Türkçe'ye de basıldığı için mutluyum. Hemen şöyle bir şömizini size göstereyim. Oo, şömizin içindeki Frieren şeysi güzelmiş. Şömizi biraz e, fazla ince gibi hissettirdi ama kalitesi kötü değil ama biraz fazla ince hissettirdi. Ama dediğim gibi kalitesi kötü olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Şöyle e, göstereyim. Umarım güzel bir şekilde gözüküyordur. E, şu Frieren detayı çok hoşuma gitti. Şunu şöyle kamerada göstermek isterim size. Gerçekten çok güzel duruyor. E, Frieren arkasında Himmel. Burada da e, şeyin elini tutan Fern var. Kitabı açmış. Çok güzel olmuş bu detay. Şurada da e, Stark Usama var. Böyle göstereyim sizlere. E, şömizi bu şekildeydi. E, iç kapağı aynı. İç kapağında bir değişiklik yok gördüğünüz üzere. Bakayım. Aynen. İç kapağı aynı. Sadece renksiz hali. İçinde şöyle göstereyim. Bu arada bu yeni bir yeni çıktığı için şöyle hani insanlar merak ediyor olabilir. Hani nasıl ne, ne değil diye. Şöyle göstereyim. E, kal- kağıt kalitesi olarak söyleyeyim. E, biraz en azından biraz daha kalın gibi hissettiriyor kağıdı. E, arkayı gösterme konusunda yine bazı yer yer zayıflıkları var ama gayet güzel olmuş. E, biz zaten Marmara çizginin kalitesini biliyoruz. Bozmamış Marmara çizgi kalitesini. Aynı şekilde Frieren bu şekildeydi. Frieren de biliyorsunuz inanılmaz güzel bir animeydi. Animesi gerçekten e, inanılmaz iyi bir animeydi. Hala da en favori animelerimden bir tanesidir Frieren. İnşallah ikinci sezonu gelir de izleriz. Evet. Ne çok konuştuk Frieren'i. Şimdi geçelim e, bir sonraki asıl bu alışverişin e, sebebi olan mangaya. Şöyle açayım. E, Monster'ın yedinci cildi geldi sonunda. E, ve Monster'ın bitimine iki cilt kaldı diye biliyorum. sekiz ve dokuzuncu ciltler basılacak ve Monster artık e, son bulacak serisi diye biliyorum. Yanlış bilmiyor isem. üç, altı, dokuz olması lazım. Evet, çok iyi bir hikaye. Gerçekten e, müthiş bir hikaye Monster. İç kapağında eğer okuyanlar varsa biliyordur. Şurada şöyle e, arkayı gösteren bir şeysi vardır. Şöyle ilk sayfası vardır. Şöyle arkayı gösterir. Çok güzeldir Monster. E, okumadıysanız hala da şu seriyi bak. Türkçe'ye bile basılıyor artık. Şu seriyi hala da alıp okumadıysanız gerçekten çok şey kaçırıyorsunuz diyeceğim serilerden bir tanesi. Çünkü hikaye anlamında gerçekten böyle buram buram kaliteli hikayesi olan bir seridir Monster. Çok severek takip edip okuduğum bir seri. Ben Türkçe bir şekilde okuyorum Monster'ı. E, zaten okuduğum bir seri, bir de Türkçe bir şekilde okuyorum. Gayet güzel bir seridir. Ha, fiyat olarak çok tuzlu. O konuda bir şey diyemeyeceğim. Evet, ben özellikle çok kalın olduğu için e, çok tuzlu bir fiyatı var Monster'ın. Bu konuda bir şey diyemeyeceğim. Ben de şu an fiyatı bakayım burada yazıyor mu? E, ne kadar almışım?
E, yazmıyor. Yazsaydı fiyatını da söyleyecektim size ama fiyatı yazmıyor burada. E, bayağı pahalı olduğunu biliyorum. iki yüz liranın üzerinde, iki yüz kırk lira veya üç yüz altmış lira civarı bir şey olması lazım. Şu an Monster'ın e, fiyatı şöyle sağından solundan bir göstereyim size. Zaten çok kalın. Zaten benim arkada e, şu an siz görmüyorsunuz ama Monster'lar duruyor benim arkada. Şurada tam şu köşede e, kitaplığın altında. Bu arada manga alıyoruz da kitaplıkta yani inanılmaz bir dolu şekilde şöyle göstereyim. E, ağzına kadar tıklım tıklım dolu e, kitaplık. Bu arada bak Frieren'in ikinci cildini açtık. Tam şurada da Frieren'in birinci cildi duruyor. Oradan görüyorsunuzdur şurada. İnanılmaz dolu. Bu arada bizim Akame niye kapanmış ya? Şöyle Akame'yi bir açalım. Akame. <laughs> Akame'yi bir açalım. Neyse. E, devam edelim. Ne var elimizde? One Piece'in yeni cildi var. Yine hemen şöyle göstereyim. E, Bao Hancock var. Bu zaten Shabondy'den sonra işte e, One ayrıldıklarında Bao Hancock'un yanına gitmişti biliyorsunuz. Orada e, kadınlar adı neydi bu adanın ismi? E, adanın ismini hatırlamıyorum şimdi. Kadınlar adası diyeceğim, yanlış olacak. E, şöyle yakından da göstereyim sizlere. One Piece elli üçüncü cilt. Şu yandan da şöyle göstereyim. Bao Hancock ve Luffy var. Arkadan da şöyle göstereyim. Hemen şöyle şömizini çıkartıp şömizi de bir göstereyim sizlere. Zaten One Piece biriktirdiğimi biliyorsunuz. One Piece'i severek takip ediyorsanız zaten kanalımda da bulunuyorsunuzdur. One Piece içeriklerini görüyorsunuzdur. Her hafta One Piece içeriği atmaya devam ediyorum. Hem bölüm incelemeleri hem e, spoiler videoları yapıyorum. One Piece ile ilgili eğer takip etmiyorsanız onları takip edin. Kanalda var. Güzel bölüm incelemeleri yapıyorum. Onun dışında e, teori videoları da geliyor kanalda. Güzel videolar oluyor One Piece ile ilgili. Şurada da şöyle Luffy'yi göstereyim ve One Piece elli üçüncü cildi bir kenara koyalım. Dediğim gibi bu da One Piece'in yeni cildiydi. E, artık bundan sonra bütün kitap yeni cilt kitap açılışlarında One Piece göreceksiniz. E, biriktirdiğim için. Hemen yandan e, İblis Keser on üç. E, İblis Keser serisi bu aralar hız kazandı. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama çok hızlı bir şekilde gidiyor İblis Keser serisi. on üçüncü cilde geldik. Zaten çok bir şey kalmadı diye biliyorum. İblis Keser'de de e, hızlı bir şekilde artık bir sene ya da bir buçuk seneye bitecek gibi geliyor bana artık. E, kapakta e, neydi bu abinin ismi? Eee... Hiç aklıma gelmedi işte. Rüzgar Aşırası'nın kardeşi. Öyle kalıyor bizim aklımızda. Sonda zaten e, spoiler vermeyeyim şimdi sonuyla ilgili ama şöyle göstereyim. E, hemen şömüzünü çıkartıp iç kapağını da göstereyim. Çünkü İblis Keser'in iç kapakları böyle tatlı kapaklar oluyor. Yandan şöyle gözüküyor. Arkayı da şöyle göstereyim sizlere. Şöyle arkasını da göstereyim. E, şömizi de şöyle sizlerle gösterip İblis Keser'i de bir kenara bırakalım. Demon Slayer. E, onun da biliyorsunuz, e, gördünüz mü görmediniz mi bu bilgilendirmeye de geçeyim. Demon Slayer'ın e, son sezonu üç film halinde gelecek diye e, bir söylenti vardı. Onaylanıp onaylanmadığını bilmiyorum ama e, muhtemelen öyle gelir. Öyle, öyle diyorlarsa e, işte o artık Muzan Savaşı biliyorsunuz başladı. Muzan geldi. E, hatta şey kendini patlattı filan. Artık Sonsuzluk Kalesi arkı e, başladı. Bakalım e, film halinde gelsin, izleyelim biz de. Severek takip ediyorum ben zaten Demon Slayer'ı. Bu arada bu şömiz biraz e, niye böyle bir şey hissettirdi? Yani böyle Tık görüyorsunuz. Sanki biraz böyle gevşek bir şömizmiş gibi hissettirdi. Neden öyle hissettirdi konusunda bir fikrim yok. Evet. Yeni e, Tatsuki Fujimoto'dan yine bir e, one shot'ımız var. Burada Look Back. E, şey hoşuma gitmişti. Neydi o? Nerede o? Şu an e, yukarıda. E, Elveda Eri. Heh, Elveda Eri. E, yine aynı şekilde bu şeyin Chainsaw Man'in yazarı. Chainsaw Man nerede? Şurada arkamda duruyorlar işte Tatsumi Fujimoto. Aynı şekilde onun yine bir one shot eseri e, Tatsu, Tatsuki Fujimoto'nun. Severek sevmiştim. Elveda Eri de böyle ilginç kafası, kafası, kafa yapısı biraz ilginç bir eserdi Elveda Eri. E, umarım bu da güzeldir. E, onu okumuştum, sevmiştim. Dedim ki Look Back'i de alıp bir okuyalım bakalım nasıl, güzel mi diye. E, şöyle yine şömizini ben size tam bir şömiz halinde göstereyim. İç kapağını göstereyim. İlk önce şöyle bir iç kapağı var. Ee, sade bir iç kapağı var. Arkasını göstereyim. Ee, şömizi de bu şekilde yeşil rengin ağırlıklı olduğu bir şömizi var. Ee, umarım düzgün bir şekilde gösterebiliyorumdur. Evet, dediğim gibi yine bir one shot. Severek one shot okumayı seviyorum. Ee, geç çıkmışken de alıp okuyalım bakalım nasılmış, nasıl değilmiş. Oo, mükemmel bir kapak var karşımda. Benim favori e, karakterim Oshi no Ko'daki Kana Arimalı bir e, mükemmel bir kapak var. E, şurada ne yazıyor bakalım. Aynen, Kana Arima yazıyor. E, şöyle göstereyim. Mükemmel bir kapak. Gerçekten Kana'ya bayılıyorum ya. Perfect kız. Her ne kadar Akane seriyi taşısa da benim gözümde Kana en güzel kız bu serideki Oshi no Ko. Dördüncü cilt. E, arkayı da şöyle göstereyim sizlere. Arkada da e, ne var? Memcho var. Yine Kana var. Ruby var. E, şarkı söylüyorlar diyelim. Bu herhalde işte şarkı söyleyip şey yaptıkları şey. Evet, o Oshi no Ko'nun alışkın olduğumuz e, iç kapak detayı işte yine oldu birinin gözünü ya da birinin şeyini almış şekilde. Şöyle göstereyim Oshi no Ko'nun dördüncü cildi. E, severek takip ediyorum. Seri de çok güzel gidiyor şu an. Özellikle şu son iki bölüm çok güzeldi. Eğer güncelde takip ediyorsanız Oshi no Ko'yu. Olan olaylar bayağı güzeldi. Yani Best Ever M C e, Akane, A K A Akane çok iyiydi. E, son chapter. Yine Aqua'nın ve e, Director'ın planları tıkır tıkır yürüyor Oshi no Ko'da. Eğer güncelde okuyorsanız seriyi, spoiler vermemek adına böyle söylüyorum. Şöyle de e, şömizini göstereyim. Kana Arima severler olarak e, bu şömizden razıyız. Tam benim için böyle kitaplığın önüne konulacak şömizlerden bir tanesi şu Kana. Aynı zamanda şurada küçük Kana var. Kana'yı severiz. Ee, sevdiğimiz anime kızlarından biridir kendisi. Daha içini de göstereyim mi? Evet. Evet. Bir tam içini göstereyim derken şu ilk sayfasındaki Kana detayı çok tatlı olmuş yine. Kırmızı kırmızı. Seviyoruz ya Kana'yı. Sevdiğimiz kızlardan. Evet. Oshi no Ko dördüncü cilt bu şekildeydi. Oshi no Ko dördüncü cilt oldu mu ya? Aynen.
Şimdi ne var? Hemen şuna bakalım. Bu neymiş? Evet. Kamisama Kiss dördüncü cilt. Bu da yine uzun bir aradan sonra e, gelen serilerden bir tanesi Kamisama Kiss. E, animesini izleyenler ne kadar tatlı bir seri olduğunu biliyordur. Mangasını da okumayanlar için e, çok tatlı bir serilerden bir tanesidir Kamisama Kiss. Şurada şeyi de göstereyim arkada. <laughs> E, eğlenceli serilerden bir tanesidir. E, bunda komik şeyler basıyor diye biliyorum. Aynen şöyle göstereyim yan taraftan. E, komik şeyler tarafından basılan bir seri Kamisama Kiss. Şöyle göstereyim. E, bu da dördüncü cildi. Zaten bir şömiz yok, bir şeysi yok. Şöyle içinde göstereyim hatta size. Ee, bir şömizi olmayan normal kitap gibi olan bir seri. Ama ben biriktirmeyi seviyorum Kamisama Kiss'i. Şöyle göstereyim. Ee, eğlenceli seridir. Ee, izlemediyseniz de animesini izlemenizi tavsiye edebilirim. Eğlenceli serilerden bir tanesidir. Şimdi e, şu yeni ciltlerden devam edelim. Bir tane de bir novel şeysi aldım. Onu da göstereceğim. E, Kaiju no sekiz e, sekiz nolu canavar cilt dört. E, güzel gidiyor. Okumayı seviyorum. E, gayet güzel bir seri. Onun için almaya devam ediyorum. E, iyi ki de almışım. Kuru kafa basıyor bunda. E, şöyle göstereyim. Kaiju no sekiz dördüncü cilt. Hemen şöyle e, şömizini göstereyim sizlere. İç kapağı yine diğerlerinin iç kapağı gibi. Hep böyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Kaiju no sekizlerin iç kapakları. Şöyle göstereyim. Şöyle. İç kapağı bu şekilde. Şömizi de e, şu şekilde sizlere açayım. Şömizini şöyle bir görün istedim. Evet, çok bir şey anlatacak bir şey yok Kaiju no sekiz. Dedim ki bunun, bu e, videoda genel olarak yeni ciltler değil de e, devam ciltleri vardı. Bütün devam ciltleri bu arada iç kapağı da şöyle ilk, kap, ilk sayfası da şöyle renkli yine bildiğiniz gibi gayet güzel bir ilk sayfası var. Umarım gözüküyordur güzel bir şekilde. Evet. Neye devam edelim? Ev Erkeğinin Yolu on. Evet. Benim Türkçe'de gerçekten çok eğlenerek okuduğum serilerden bir tanesi Ev Erkeğinin Yolu. Ee, çok severek takip ettiğim serilerden bir tanesi. Çok eğlenceli bir seri bence Ev Erkeğinin Yolu. Ee, gerçekten hani bir Yakuza'nın e, ev erkekliğinde soyunduktan sonra yaptıkları falan böyle e, komik espriler falan gayet hoşuma gidiyor bu seride. Yine böyle e, arkada böyle bir e, artık e, ne denir ona, si, site değil de mahalle ablalarıyla birlikte koşu yaptığı Tatsu'nun bir e, şey var, görsel var. Onu da şöyle göstereyim size. Ev Erkeğinin Yolu onuncu cilt. Gerçekten bu seri Türkçe basıldığı için mutlu olduğum serilerden biri. Yine bir yemek tarifi var. Her zamanki gibi biliyorsunuz. Bunların her kapağında böyle bir yemek tarifi vardır.
Burada da ne tarifiymiş bu? Bakalım. Ee, günün yemeği ginkgo yemişi ve soya soslu haşlanmış shiitake mantarı. Şöyle göstereyim. Ee, zaten diğerlerinden e, biliyorsanız bu seriyi bu şekilde hep böyle bir yemek tarifi oluyor bununla, bu seride. Şömizi de şöyle göstereyim. Şömizi zaten e, çok klasik bir şömizi var. Neredeyse hemen hemen hepsinin e, çok benzer bir şömizi vardı. Bu da aynı, değişmedi. Ee, ilk okuyacağım serilerden bir tanesi bu arada. Bu o kitaplar arasında, bu mangalar arasında muhtemelen ilk okuyacaklarımdan bir tanesi Ev Erkeğinin Yolu olacak. Dediğim gibi çok eğlenceli serilerden bir tanesi. Eğer böyle eğlenmelik e, seri arıyorsanız sizin için önerebileceğim güzel serilerden bir tanesidir Ev Erkeğinin Yolu. Şimdi son e, artık bitti şeyimiz. E, üç tane de novel'ımız var. Ne zamandır almak istediğim novel'lardı bunlar. E, şöyle göstereyim. Orange'ın e, novel'ları ne zamandır almak istiyordum. Bir türlü fırsat bulamamıştım almaya. Onu da almış bulunuyorum artık e, Orange'ın novel'larını. E, şöyle teker teker size göstereyim. Üçüncü ciltten başlamayalım. Birinci ciltten başlayalım. E, Kakeru ve Naho var. Elinde mektubu tutuyor. Okuyacağım, çok merak ediyorum. Hani bunların e, aynı hikayeyi anlatıyordur diye tahmin ediyorum. Hikaye konusunda bir fikrim yok ama yüzde yüz aynı hikayedir. Yani bir farklılık yoktur hikayede. O konuda eminim. E, ama böyle Orange'ı çok sevdiğim için böyle bir novel da varken Türkçe'de alayım dedim. Farklılık olsun. Hep manga manga olmaz. Şöyle e, Orange. Daha şöyle bir bakalım içine. Hmm, hı hı. Şöyle göstereyim içinde size. Ben niye kendim bakıyorsam. <laughs> İçinde göstereyim sizlere. Evet. Şöyle. Bildiğimiz novel. Bu birinci ciltte. Ee, ikinci cilt. Şöyle göstereyim. Bunlar zaten e, birleştirdiğiniz zaman tek bir resim oluyor muhtemelen. E, burada da e, evet. Abinin ismi gelmedi aklıma. Adam gibi adamların adam gibi adam bir tane karakterin ismini unuttum. Suwa. Adam gibi adamdır kendisi. Şu abimiz e, büyük adamdır. Suwa. Ablanın ismini hatırlayamadım. E, ismini zaten bazı karakterin ismini hiç hatırlayamazsınız. Onlardan da bir tanesi. E, sonda da üçü var. Şöyle birleştirebilecek miyim? Umarım e, olur. Şöyle tutalım. Şöyle kaldırayım bakayım oluyor mu? Şöyle tutalım. Ya biz niye böyle tutuyoruz ki? Şöyle tutalım. Ee, oldu mu? Başardık mı? <laughs> Evet. Birleştirince de böyle bir e, kapağı var. Göstermiş olayım onu da sizlere. E, Orange'ın novel'ları. Evet. Bugün kaç tane oldu bu? üç, beş, yedi, dokuz, on bir tane, hatta on iki tane manga açtık bugün sizlerle. Şöyle hepsini bir daha bir göstereyim size. Hop. on bir tane manga açtık sizlerle bugün, on iki tane pardon. Ee, yeni ciltler geldi dedim. Ee, muhtemelen yakın zamanda bir manga videosu daha gelecek. Çünkü yeni ciltler yeniden çıkmaya devam ediyor. Biz de almaya devam edeceğiz. Bu videoluk bu kadardı. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. E, ben bu videoları biraz da bu ciltleri alacak arkadaşlar bilgilendirme olsun diye çekiyorum. E, hani nasıl bir şey gelecek karşınıza karşı, karşılaşırken e, şaşırmayın diye bir nebze de bundan çekiyorum bu videoları. E, daha fazla anime manga içeriğini seviyorsanız kanalıma göz atıp e, diğer videolara da bakabilirsiniz. Birçok anime ve manga içeriği var kanalda. E, onun dışında abone olursanız da bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler dilerim.